Gönül ocağında pişirilmiş bir kase aşure misali. Aynı bahçenin rengarenk gülleri misali. Aynı gökyüzünde kanat çırpan, sesleri farklı kuşlarız. Aynı baharın çiçekleri, aynı ummanın katreleri. Aynı bağın bülbülleri, aynı denizin yakamozu. Sevincimizi paylaştık asırlardır. Üzüntümüzü, umudumuzu, varımızı, yoğumuzu. Aynı kazanda kaynattık. Elimizde, avucumuzda ne varsa. Kaderi, mutluluğu, acı ve huzuru pişirdik aynı ocağın üzerinde. Adına aşure deyip paylaştık. Paylaştıkça çoğaldı umudumuz. Birbirimizin gönlüne döküldükçe azaldı üzüntümüz. Tevbesi kabul edilen Hazreti Adem misali, şimdi duaya sarılma vakti. Tufandan kurtulan Hazreti Nuh misali, kardeşlik gemisinde birlik olma vakti. Yusuf'una kavuşan Yakup misali, aynı duada sabırla ve umutla buluşma vakti. Dertlerine derman bulan Eyüp misali, bizi birbirimizden ayıran her şeyden arınma vakti. Balığın karnından kurtulan Yunus misali, dünyevî kaygı ve kavgaların çıkmazından kurtulma vakti. Şimdi kardeşlik yolunda birlik beraberliğe doğru yürüme vakti. Mekke'den Medine'ye hicret eden Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem misali. Biz birlikte güzeliz. Gönül ocağında pişirilmiş bir kase aşure misali.